Herkese merhabalar. Seans Odası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün belirsizlikte kalmayı konuşuyor olacağız.
İlk olarak belirsizliğin ne olduğundan ve nasıl tanımlandığından biraz bahsetmek istiyoruz. Aslında belirsizlik gelecekte ne olduğunu bilmeme durumudur. Bir sonraki adımla ilgili bir fikrimiz olmadığı anlarda hissettiğimiz bir şey diyebilir miyiz öyleyse?
Evet, yani aslında sonunu bilmediğimiz bir şey bekleme hali gibi aynı zamanda.
Evet, evet. Yani sürecin net olmaması, bir sonraki adımda karşımıza ne çıkacağını bilmediğimiz anlar bu belirsizliği hissettiğimiz anlara tekabül ediyor diyebiliriz. Genellikle de zihin bunu tehdit olarak algıladığı için beraberinde stres, kaygı gibi bazı duyguları getirebiliyor belirsizlik. Hatta biyolojik olarak da zihnimiz bu belirsizlikleri bir alarm olarak algılamaya aslında meyilli oluyor. Çünkü beyin çok fazla boşlukları sevmiyor. O boşlukları bir şeylerle doldurmaya çalışıyor. Mesela bu rüyalarda bile böyle. O rüyalarda boş gördüğü alanları zihninizden, geçmişinizden bir şeylerle, anılarla getirip kapatmaya çalışıyor. Bunu günlük hayatımızda da işte onları nasıl yapıyor? Boşluk anında zihin bunu bir tehdit olarak algılıyor ve mesela beynin alarm moduyla ilgilenen amigdala dediğimiz bölgesi hemen savaş kaç, bir sıkıntı var, problem var tepkilerini veriyor, lambaları yakıyor.
Tepkisi veriyor.
Ardından da biz kortizol dediğimiz bir stres hormonu salgılamaya başlıyoruz. Çünkü amigdala orada bir problem algılıyor, tehdit algılıyor. Bu yüzden de o kortizolun salgılandığı stresli anlarımızda verdiğimiz kararlardan sorumlu olan prefrontal bölge, beynimizin ön bölgesi, işte mantıklı karar verebilme, davranışımızın sonuçlarını görebilmeyle ilgili o bölgede de o kortizolun getirdiği bir durumla aslında sağlıksız bazı kararlar verebiliyoruz. Çünkü prefrontal korteks o an biraz işlev dışı kalıyor o stresle. Bu yüzden işte aslında o belirsizliği zihin tehdit olarak algılayıp hemen bir çözüm sunmaya çalışıyor. Onu ortadan kaldırmaya çalışıyor.
Evet, çünkü aslında zihin güvenli bölgede kalmak istiyor ve güvenli bölgede kalamayınca bir tehdit hali oluyor dediğin gibi.
Aynen. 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 Alarmları açıyor. Yani biyolojik olarak da belirsizliği çok sevmiyoruz.
Evet.
Sadece bu bizlerin tahammül eşiğinin düşük olmasıyla alakalı değil, beynin ondan hoşlanmamasıyla da alakalı bir durum diyebiliriz aslında. Bu yüzden bazı otomatik tepkiler veriyor zihin o an bunlarla baş etmek için.
Evet.
O belirsizliği ortadan kaldırmak için. Mesela hepimizin bence sıklıkla bu anlarda uyguladığı bir yöntem aşırı düşünme.
Evet.
Bir sonraki adımı sürekli planlayıp aşırı düşünerek bir çıkış yolu arıyor. Her senaryoyu kafasında kurarak o belirsizliği olabildiğince minimalize etmeye çalışıyor. Şu senaryo olursa bunu yaparım, şu senaryo olursa bu cevabı veririm gibi.
Ya da kontrol etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Aşırı düşünmenin bir sonucu da olabilir.
Evet.
Bu refleks Olarak bir tepki de aslında olabilir.
Hı hı.
Çok fazla kaçınmaya çalıştığımız da bir durum oluyor aslında.
Evet. Ya, aslında zaten bence aşırı düşünme de biraz kontrol çabasından kaynaklı. İşte o bir sonraki anı görme kontrolü. O orada kontrol sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
En son sağlayamadık, baktık birçok yolu aradık. Kontrol edemiyorsak ya erteliyoruz ya kaçıyoruz. Bu da bir otomatik tepki o belirsizlik anında. Çok fazla belirsizse, örneğin çok kaygılandığınız ve sonunu hiç öngöremediğiniz bir sınava girmeyi reddedebiliyorsunuz. Ya da çalışmayı erteleyebiliyorsunuz. Bir türlü masa başına geçemeyebiliyorsunuz gibi.
Gibi, evet.
Bunlar da bir otomatik tepki. Yine zihnin o belirsizlikten çıkmak için uyguladığı yollar. Son olarak bir de hızlı ve dürtüsel kararlar verebiliyoruz. Yine aslında amaç o dürtüsel kararla o boşluğu kapatmaya çalışmak.
Doldurmaya çalışıyoruz aslında.
Evet ama az önce de söyledik ki prefrontal korteks o anda aktif değil.
Değil, evet.
O da bizim mantıklı düşünmemizden sorumluydu. Oralar kapalı. Yani böyle freni patlak bir yokuş aşağı aynen inen bir lastik gibi, araba gibi gidiyor oluyoruz o an verdiğimiz kararlarda da.
Lastik bir araba gibi, evet.
Yani hızlı ve dürtüsel kararlarımızın sonucunda muhtemelen pişmanlık getirecektir.
Evet, çünkü ya insan o kadar korkuyor ki belirsiz bir durumdan. Çok hızlı hareket etmeye çalışıyor aslında. Oysa ki daha yavaş hareket ediyor olsa daha farklı olacak tabii ki ama.
Ve makul kararlar verebilir.
Evet, evet.
Davranışın sonucunu öngörebilir kişi ama işte biyolojik olarak zihin bunu tehdit görüyor bir yerde.
Evet.
Bir de bizim bazı bilişsel çarpıtmalarımız vardı. Yani aslında yine zihnin baş etmek için kullandığı ama sonucunda zihin onunla baş etmek için bir düşünce hatasına başvuruyor.
Evet, bir düşünce hatası. Başvuruyor.
Ama o da sonucunda bize başka farklı zorluklar getiriyor. Çok sık kullanılan 3 tane düşünce hatası olduğunu gördük belirsizlikte. İlki felaketleştirme. Bu ne demek? Davranışımızın sonucunu, o olayın sonucunu en kötü senaryoya beklemek.
Senaryoyu oluşturmak aslında. Evet.
Mesela bunun sonu çok kötü bitecek, kesin korkunç bir şey olacak, kesin başıma çok sıkıntı gelecek deyip en kötü senaryoyu beklemek. Direkt belki de
Belki çok küçük bir şey olacak, atlatacak ama en büyüğünü, en kötüsünü düşünerek aslında durumu çok daha fazla kötüleştiriyor.
Aynen. Tam onu diyecek. Evet. Zaten kötüyü beklediği için çok olumsuz bir duygu durumunda bekliyor oluyor muhtemelen o süreci. Bir diğeri zihin okuma. Yine karşımızdakinin belirsizliği azaltmak için karşımızdakinin bizimle ilgili ne düşündüğüyle alakalı onun zihnini okumaya çalışıyoruz.
Evet, çıkarım yapmaya çalışıyoruz aslında onunla ilgili.
Çıkarım yapmaya çalışıyoruz. Ama halbuki somut bir kanıtımız yok bununla ilgili.
Evet.
Kesin hakkımda böyle düşündü, o yüzden böyle yaptı diyerek oradaki belirsizliği minimalize etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çoğu zaman da kötü senaryolar koyuyoruz.
Tabii ki zaten çok güzel bir şey için bunu düşünmeyiz.
Aynen.
O zaman sorma eğilimimiz daha fazla ama genelde olumsuz bir şeyde ya kesin böyle düşünmüştür hakkımda, niye böyle oldu ki diye kendimizi yeriz aslında.
Aynen. Hı hı.
Oysa ki sorsak ve konuşsak çok farklı olacak ama bu zaten otomatik gelen bir bilişsel çarpıtma, düşünce hatası dediğimiz bir şey zaten.
Evet. Evet.
Çok da kontrol edemiyoruz Tabii ki artık biraz terapiyle belki kontrol altına alınabilen bir durum hâline geliyor.
Evet, evet. Aynen. Bilişsel farkındalıkla, terapiyle belki biraz daha olabilir bir süreç. Çünkü aslında zihin bunu otomatik yapıyor dediğimiz gibi.
Evet, evet.
Son düşünce hatamız da bu konuyla ilgili siyah beyaz düşünce dediğimiz düşünme stili.
Gri yok.
Gri görmeme.
Arası yok. Hı hı.
Aynen. Ya şu anda bu karar vereceğim, harika olacak hayatım ya da diğer karar vereceğim, felaket olacak.
Berbat olacak. Hı hı.
İki ucu gördüğümüz için aslında yine amaç o belirsizliği netliğe oturtmak.
Evet, ortadan kaldırmaya çalışıyor.
Aynen.
Oysaki siyah beyaz diyerek zaten daha uç bir noktaya çekiyor ama farkında olmuyor kişi tabii bunun.
Aynen öyle. Evet. Mesela ya hiç çözülmeyecek bu durum ya da çok güzel çözülecek gibi görmek.
Hı hı.
Belki tam ortası var, çok daha işlevsel bir çıkış yolu var. Zihin orayı görmeyebiliyor.
Hı hı.
İşte bu düşünce hataları da o belirsizliği daha korkutucu hale getiriyor aslında. Maksadı netlik kazandırmakken tam tersi bizi daha büyük bir kaygıyla baş başa bırakmış oluyor diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Evet, peki belirsizlikte nasıl kalırız? Aslında belirsizlikte kalmanın yolları da var. Daha sağlıklı yönetebilmenin yolları aslında bu.
Hı hı.
Birincisi anda kalmak. Anda kaldığımızda aslında hemen çözüm aramıyoruz.
Hı hı.
O anı fark etmeye çalışıyoruz. Ya ben şu an ne yaşadım, ne oldu? An içerisinde neler gerçekleşiyor?
Hı hı.
Biraz onu keşfetmek.
Evet.
Geleceği çok düşünmemeye çalışmak, hemen bir çözüm önerisi bulmamaya çalışmak aslında.
Hı.
Bir diğeri duygulara alan açmak. Yani nedir bu? Kaygıyı bastırmak yerine evet ben şu an bu olayı yaşadım.
Hı hı.
Bunu idrak etmek ve kaygılıysam evet ben şu an bunu yaşadım ve kaygılı hissediyorum. Çünkü niye belirsiz bir şey var, ne yapacağımı bilmiyorum ama kaygılıyım ifadesini kullanıp o an duyguma alan açmak aslında.
Hı hı. Evet.
Bir de küçük adım, yani nedir bu? İnsanlar bazen çok büyük tabloyu görmek isteyip ve çok büyük tablo hakkında çıkarımlar yapmak ister ya da sonuçları almak ister.
Çıkarımda bulunuyor.
Ama oysa ki ben adım adım, önce ilk adımımı düşünsem, sonra birkaç sonraki adımımı düşünsem belki biraz daha bununla başa çıkma kapasitem artacak aslında.
Evet. Evet. Hem küçük hem somut adımlar diyebiliriz burada, değil mi belki?
Evet, evet, evet. Somut adımlar da yerinde olacaktır bence.
Evet. Direkt o problemin sonucuna dair çözüm üretmeye çalışmak yerine daha kısa vadeli çözümler, daha somut çözümler üretmeye çalışmak.
Evet. Tabii ki çünkü kısa vadede bir çözüm aldığımızda aslında şeyi göreceğiz. Evet, bu küçük küçük bile olsa yapılabiliyor, çözülebiliyor.
Evet.
Sonraki adım sonra düşünülecek bir şey aslında.
Evet.
Çünkü şu an düşündüğümde, büyük tabloya baktığımda korkuyorum. Bu şey gibi, yapboz yapmak gibi.
Evet.
1000'lik ya da 5000'lik yapbozlar var ve onları yaparken başta gözümüzde çok büyük büyür ama küçük küçük yapmaya başladığımızda biraz tabloyu görmeye başlayıp rahatlarız. Bence kesinlikle buna çok benziyor.
Hı hı.
Yani biraz belirsizlikle baş etmek için daha küçük adımlar atmak ve somut adımlar atmak yerinde olacaktır.
Evet. Orada kişi kontrolünün de olduğunu biraz hissedecektir belki olay üzerinde böylece.
Evet, evet.
Evet.
Tabii bir de öz şefkat göstermek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani, ben de belirsizlikte kalabilirim. Ben de bunu, işte, olumsuz bir şey yaşadıysak, o an belirsizliğe itecek bir şey olduysa, Ben de insanım, ben de bunu yaşayabilirim diye kendimize öz şefkat göstermek aslında çok yerinde olacaktır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü genelde o anlarda zaten olumsuz duygu hissetme eylemimiz çok yüksek olduğu için, kendimize verdiğimiz şefkati ya da kendi sevgimizi göremiyoruz.
Hı hı.
Biraz bunu görüyor olsak çok daha rahatlatıcı ve o anda kalabileceğimiz bir süreç olacak.
Evet. Evet. Ben de buraya belki şunu ekleyebilirim. O anda bir çıkmaz yol gibi bir çözüm arayışında oluyoruz ya. O çözüm sürecini belki en mükemmel senaryoyla sonlandırma çabamızı da birazcık bırakabiliriz.
Hı hı.
Çünkü çok karamsar senaryolar geliyor dedik ya az önce, felaketleştiriyoruz vesaire. O felaketi en harika şekilde çözmeye çalışmak, en mükemmel senaryoyu aramak da biraz yorucu olabilir. Yeterince iyiyi bulmaya çalışmak o belirsizlik içerisinde.
Evet.
Kendi kontrol alanımızı belirleyebilmek. Yani neler üzerinde kontrol sağlayabilirim? Bunlar üzerinde yapabileceğimi yapmak, daha fazlasını kendimden beklememek. Yine biraz öz şefkate bağlanıyor sanki. Bu da bir yerde.
Evet, evet. O öz şefkate çıkıyor aslında. Çoğu şey öz şefkate çıkmıyor mu hocam zaten yani?
Evet. Evet, aynen. Onu sunduğumuzda da zaten birçok zorlukla baş edebiliyor oluyoruz. En yapamadığımız yerde sosyal destek alabiliriz.
Evet. Evet.
Duygusal destek de kendimizi yalnız hissettirmez bu süreçte. Bize iyi gelecek. Sonuçta çünkü hayatın kaçınılmaz bir parçasından bahsediyoruz belirsizlik derken, değil mi?
Evet. Hepimizin yaşadığı zaman zaman belki çoğunlukla yaşadığımız bir süreç.
Tabii ki.
Bazen çok yoğun yaşadığımız, bazen çok daha az yaşadığımız ama yine de hoşumuza gitmeyen bir süreç aslında.
Evet. Evet. Çünkü zaten o belirsizliği sıfıra indirgemek çok gerçekçi bir beklenti değil. Çünkü hepimizin hayatında her an olabiliyor, bazı anlar daha çok olabiliyor, dediğin gibi bazı anlar daha az.
Evet.
Eğer biz orada belirsizliği hiç hissetmemek gibi bir çabaya girersek bu çok boşa bir çabalama olur gibi.
Daha çok gereceğiz aslında.
Strese gireceğiz.
Kendimizi böyle yaparsak daha çok belirsizlikte kalmış olacağız.
Aynen. Kortizol artacak.
Hapsedeceğiz kendimizi tabii ki.
Aynen öyle. Aynen.
Beden tepkisizleşmeye başlayacak aslında.
Evet. Hı hı. İyi haber şu ki belirsizlikle baş edilebilir, hatta belirsizlikte kalmak bir güce dönüştürülebilir. Tıpkı bir kas grubumuzu, vücudumuzun kas gruplarını geliştirmek gibi nasıl egzersiz yaparak bu kasları kuvvetlendirebiliriz? Belirsizlikte kalma gücümüzü de becerilerimizi de bu şekilde kuvvetlendirebiliriz. Nasıl? Küçük küçük de olsa bazı belirsiz anlarda vakit geçirmeye çalışmak, sonunu bilmediğimiz anlarda risk alıp karar verebilmek, belki o kararsızlık içerisinde korkmadan hareket etmeye çalışmak. Bunlar birazcık o beynimizin o bölgedeki kas grubunu kuvvetlendirmemize ve bunu güce dönüştürmemize yardımcı olabilir.
Evet, aslında belirsizliğin bir gücü de var. Belki bunu çok görmezden geliyoruz ama mesela gittiğimiz bir tatilde bir anda rastgele girdiğimiz bir sokak belirsiz aslında bizim için. Ne çıkacağını bilmiyoruz ama öyle güzellikler çıkabiliyor ki öyle bir mekan keşfediyoruz, güzel bir yola çıkabiliyoruz.
Keyfe dönüşüyor.
Keyfe dönüşebiliyor aslında. Yani aslında belirsizlik baktığımızda çok da kötü bir şey olmayabiliyor. Ya da mesela büyürken, gelişirken Birçok sürecimiz belirsiz aslında ve bu anlarda kesinlikle belirsizliğin gücünü gösteriyor.
Hı hı.
Yani bu bir güç de aynı zamanda.
Evet.
Sadece doğru yönetmek ve doğru yorumlamakla alakalı diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü dediğim gibi yani çok farklı yollara da çıkabiliyor. Bir anda yanlışlıkla girdiğimiz bile olur ya da aceleyle bir yere gidiyoruzdur. Farklı bir yola saparız. Navigasyon farklı bir yola saptırır bizi.
Hı hı.
Hiç görmediğimiz bir manzarayla karşılaşabiliriz.
İyi de olur. Aynen.
Trafikten kurtulabiliriz o anda.
Hı hı.
Yani birçok farklılık çıkabilir karşımıza. Güzel anlamda çıkabilir.
Hı hı.
Bu da belirsizliğin bir gücü aslında.
Evet, orada yorumlayış şeklimiz demek ki biraz daha olumlu olsa daha sağlıklı olabilir.
Evet.
Bir de şöyle bulgular var.
Tabii ki.
Mesela belirsizlik içerisinde aslında bir boşluk olduğu için, alan çok açık olduğu için bizlerin daha yaratıcı olabildiğini söyleyen bazı çalışmalar var. Çünkü bir sonraki adım açık, belirsiz, netlik yok.
Hı hı.
Orada daha çok yaratıcı olup daha çok alan açabiliyoruz. Hatta yaratıcı insanların belirsizliğe daha çok tahammül edebildiği görülüyormuş çalışmalarda.
Evet.
Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü aslında oradaki tek fark bu belirsizliği olumlu yorumlaması. Bunu bir olasılık gibi görmesi, hani önünde yeni kapılar açılmasına yönelik olasılık olarak algılaması, bunu korkunç olarak yorumlamaması.
Hı hı. Algılamaması. Hı hı.
Bu bile bir sonraki adımda daha yaratıcı olabilmesini ve bunu daha güce dönüştürebilmesini sağlıyor aslında.
Evet.
Kısacası belirsizlik hayatımızın bir parçası. Onu ortadan kaldıramayız ama onunla ilişkimizi değiştirebiliriz.
Evet, aslında beynimiz hayatta kalmak için belirsizlikten korkmuş olabilir. Ama artık onunla yaşamayı öğrendikçe özgürleşeceğini de keşfediyor.
Umarız sizler de belirsizlik içerisinde konfor bulmanın yollarını bulabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.